Ve merhaba arkadaşlar, Kemal Kan'dayız. Bugün sizlerle GTA San Andreas oynayacağız. Bakın hemen burada GTA San Andreas var. Ve girelim hemen GTA San Andreas'a. Bakalım neler olacak. Hemen. Hemen başlayalım. Tabii şu açılırsa. En son burada kalmıştım. Bakın GTA San Andreas tamamen açıldı. Bakın. Buradan. Bakın GTA San Andreas. Oha, orada ne oluyor? Dur. Oyun bug'a girdi. Hop. Aa, polis gördü. Oo. Oo. Çok kötü geliyorlar. Silahım hiç yok. Hemen şu arabayı alalım ve kaçalım. Çok kötü. Hemen kaçmalıyız. Hemen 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 hemen. Arkamızdan geliyorlar muhtemelen. Polisler gitmeyecek. En son ben burada kalmıştım. Oynadım. Dün yükledim bunu. Oo, oo, atla atla atla. Evet, araba çok kötü. Ve arkadaşlar parama bakın. 9000'lerce dolarım var. Niye? Niye o kadar çok param var? Çünkü hileli oynuyorum. Para hileli. Hemen biz bir ölelim. Ölelim. En baştan başlayalım. Böyle ölelim ama en baştan başlayalım. Şimdi dal dal çocuğum. Ama dur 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 dur. Dur. Dal dal. Ama bu gitmiyor. Şöyle ölüyoruz. Şöyle ölelim. Gidiyor canımız. Reklama girdi. Hemen kapatalım. Şimdi öldük. Tamam. Şimdi en baştan başlıyoruz arkadaşlar. En baştan başladık. CJ doğdu şimdi. Hemen koş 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 koş. Bir tane araba çalalım hemen. Evimizi de gösterelim. Buradan bir tane şu araba güzeldi.
Ah. Şu polis gitsin. Motosiklet. Tamam. Şimdi hemen şu arabaya binelim ve şimdi sizi evimize doğru götüreceğim. Şurada evim. Oyunda satın aldım bu evi. Çok güzel bir ev. Hemen şöyle gidelim. GTA San Andreas. Bu arada arkadaşlar mobilden oynuyorum. Tuşlar var görüyorsunuz. Hemen şöyle. Ben size biliyorsunuz bir videoda dedim mükemmel bir video gelecek. GTA oynayacağız demiştim. Ve o gün geldi. O gün geldi. Şimdi hoppa, dur bir markete gelelim. Market mi ne bilmiyorum. Şuraya bak. Arkadaşlar şuraya bir bakmak istiyor canım. Hemen şuraya girelim bir bakalım hemen. Bura nere? Ha, buraya ben biliyorum. Çıkalım buradan. Orada hiçbir şey yok. Tamam. Şimdi gideceğimiz yola devam edelim. Hop şöyle. Böyle gidelim gidelim. Hop. Hemen hop. Şöyle drift atalım. Bu havalı olsun. Şimdi şöyle GTA San Andreas'ta oyun evimizi göstereceğiz. Siz merak ediyorsunuz muhtemelen. Muhtemelen. <laughs> Oraya hemen gidelim. Az kaldı yolumuz. Harita niye bastı ki anlamadım. Şimdi bu arada arkadaşlar tamamen iyi oynuyorum. Yine şeye girdi. Hemen buradan çıkalım. Da telif yemeyelim. Hoppa. Hop. Hop. Eve bakın. Arkadaşlar bak evimize bakın. Tam üstte şu anda. Hemen gidelim. Ay. Pardon. Pardon pardon. Çekin dostlar. Çık lan, çık lan, çık lan. Hemen eve girelim. Şöyle şuradan. Ve eve geldik. Hadi çık araba. Neyse. Arabayı çıkartamadık buradan. Bir şey olmaz. Aa, bakın arkadaşlar çok güzel bir ev. Hemen evimize girelim. Bakar mısınız? Yani ne diyebilirim buna? Bilemem hiç. Bir sürü. Of, ne güzel. Şuradan bir üstümüzü falan değiştirelim.
Burada şuna bas. Dur, çıkma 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 çıkma. Gir gir. Tam ya çıkma. Heh, bir daha gir. Hadi. Şimdi şu bir üstünü çıkartsın. Benimki. Evet, bir daha. <laughs> Bir daha yapacağız. Biz şu adamımızı bir soyalım. Nasıl soyacağız? Niye soymuyor kendisini bu? Soyuyor gerçekte. Bir daha gir. Soyması lazım. Yalnız öyle oluyor. Neyse biz şuradan bir çıkalım. Şöyle. Hemen bir çıkalım. Akşam mı oldu hiçbir fikrim yok. Hop. Videoyu bu arada beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın ve devam edelim. Ne şuraya. Şimdi çıkar mısın reklamlar? Şimdi bir tane görev bulabilsem görev yapacağız. Şöyle şöyle. Görev falan milan bulamadık. Şimdi biz bir şu eve bakalım. Güzelse o evi biz satın alalım. Bir tane araba çalalım bulabilirsek. Gel vatandaş gel. Araba bul bana gel. Gel vatandaş gel. Çık o. Ah. Aa, polis geldi. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla, pardon. Alın. Çıkın karşımdan. Ben hiç kimseyi affetmem. Polis varmış arkamda. Görmedim vallahi.
Oo, bala bam. Bari heh, tamam gittiler. Şimdi gittiler arkadaşlar polisler. Bulamadılar izimizi. Takip edemediler demek istedim yani. Bulamadılar. Birazcık saçma oldu. Şimdi şuradan şuradan şuradan. Hemen kamera değiştirelim. Ve oh oh oh. Aa, motosiklet. Hadi. Motosiklet kaçtı. Motosikletleri severiz biz. Gel. Seni öldürürüm kardeş. Ah, al sana kızım. Bana savaşmak, az önce bana vurmak istedi. Ben vurdum ona. Oo, oo, ne yapıyorsun? Oo, bura gitti gitti, araba çal. Gitti bura. Bura ne oldu? Dur. Çık. Oh, herkes savaşıyor. Kaç buradan. Bana da saldıracaklar. Kaç oğlum. Ben bir şey yapmadım hiçbir şey. Oğlum çok hızlılar. Polis geliyor. Dur. Tabi bize gelmiyorlar. Çünkü yıldız mıldız falan yok üstte. Çık. Araba paramparça. Oo, gitti. Motor geri görünüyor. Ya bu niye elime değiyor ya? Reklam da hep geliyor. Vallahi çıldıracağım. Oo. Hadi kardeşim motosiklet. Versen. Aa, siz kimsiniz bilmiyorsunuz da. Ben biliyorum kim olduğunuzu. Ben biliyorum. Gel oğlum. Gel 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 gel. Vatandaş seni bitireceğiz. Oba ba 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 ba. Gel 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 gel. Ama silahım falan yoktu ki. Aa, motosiklet. Al işte. Tam karşıma geldi ya. Şükür motosiklet. Motosiklet çok severim ben bu oyunda. Çünkü çok güzel ya sürülmesi. Oo, oo, oo. Ne yapıyorsun?
Hemen şuradan. Şöyle bir dönüş vardır inşallah. Yokmuş. Çek. <laughs> Ne yapıyor bizim CJ? Bu arada tanıtayım, bu bizim adamımızın ismi CJ. Ya bizim gideceğimiz yer çok... Ya git Allah'ını seviyorsan. Allah. Hop hop. Uf, nasıl geçtim diyecektim. Hadi hop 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 hop. Üf, nasıl geçiyoruz? Hemen şuralardan gidelim. Hemen harekette şekil şükür de çekelim. Hoppala. Hop şöyle şöyle şöyle. Oba. Çekiyor mu? Evet çekiyor. Obala. Hemen biz gideceğim yer nasıl onu bile unuttum. Nasıl bir şey? Şöyle mi ne? Oh, bak buradan gideriz. Hoppala. Ama buradan gidemeyiz. Belki merdivenden gideriz böyle. Allah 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 Allah. Allah. Gitmiyor ki motosiklet. Ve arkadaşlar video bu kadar olsun ve görüşürüz ben.